Aç gözünü. Öğren gerçeği. Hayır. Hayır, ben çıktım. Hayır, yanlışlık var. Yanlışlık var, o değilim ben. O değilim. Çıkarın beni. O değilim ben. Açın. Çıkarın beni. Aç kapıyı. O değilim ben.
Ezel! Ezel! Ezel!
Cengiz.
Geçti ortak. Geçti, uyan.
Uyanamamışım. Hadi bir şeyler yemeye gidelim. Kahvaltıya gidelim.
Oda servisi yok mu burada? Sen ayarlarsın bir şeyler, ne olacak? Ben o değilim, çıkarın beni buradan deyip durdun. Kim değilsin sen?
Bilmem. Sen herhalde.
Görüyor musun ya şu kızı? Azadı nasıl işletti hepimizi? Ama ben var ya ona...
Cengiz, sen şimdi hiçbir şey yapmıyorsun abi.
Niyeymiş o?
Sen nerede olduğunun farkında mısın? Ramiz'in ülkesindesin. Sen şimdi kendini de koruyamazsın, dışarıdakileri de.
Yapar mı onlara bir şey?
Olay şu. Kafanı indireceksin, önce bir bekleyeceksin. Kimseye bir şey söylemiyorsun. Dayının eli fena kuvvetli. Onu kışkırtmıyoruz şimdi.
Doğru diyorsun. Bekleyelim de bir elini görelim bari. Aman hocam ne yapıyorsun ya? İçimden mi geçeceksin?
Sen nerede olduğunu anlamadın hala.
Ortak bunlara pabuç bırakırsan adamı alırlar. Biz de biliyoruz yani.
Bak bu dünyanın adamları başka. Baksana bir etrafına. Şu gardiyanlara baksana bir. Bir saniye ayırmazlar gözlerini. Burada oyunun kuralları başka Cengiz.
Ortak sen daha önce girdin mi ya buralara? Yoksa bana anlatmadığın bir şeyler mi var? Ha?
Var tabii. Senin bana anlatmadığın bir şeyler yok mu?
Var. Ha? Ben olayımı buldum. Gel, gel, benim dünyama gel. Merhabalar. Var mı yer?
Ne koyuyorsun ortaya?
Ben ödünç iki sigara verin buna.
Cengiz, burada kumar oynanmaz.
Ha, orada dur biraz. Cengiz Atay her yerde oynar. Bırak da bildiğimiz bir şey yapalım ya. Merak etme sen, bir şey olmaz. Güven Cengiz kardeşine.
Şimdi başlıyoruz, tamam mı abi?
Var mısın?
Of, hem de nasıl.
Dağıt.
Evet arkadaşlar, bu da benim kapanış hareketimdir. Biliyorum, biliyorum çok adice ama iyiyim, ne yapayım ya, çok iyiyim.
Dur bir hele sen. O ne?
Ne?
O altındaki ne senin? Sen bizi kelek mi sandın?
Benimle ne alakası var ya, düşürmüş biri.
Uyanıksın demek sen. Bakalım ağzını burnunu dağıtınca da uyanık kalabilecek misin? Tutun
Götürün buraya.
Ramiz dayının selamı var canım.
Benden de selam söyle dedi.
Bıraktım seni. Gidebilirsin.
Bırak. Bırak.
Abi şimdi olmaz anlar.
Bırak dedim. Bırak lan.
Gitmeyeceğim. Daha mı istiyorsun ha?
Yeter lan! Açın lan! Açın lan! Cengiz!
Burada işler öyle yürümüyor. Emirleri senden almıyoruz.
Açın lan!
Ne yapıyorsun lan sen, delirdin mi?
Delirdim ulan, delirdim!
Ne kadar kalacak burada?
Bir iki saate kadar başlar yalvarmaya arkadaşın. Sonra biz bakarız icabına.
Ortak! Ben buradayım ha. Bir şey istersen... Çabuk çık ha. Çok kalma orada.
Bitti mi?
Götürün, bırakın odasına.
Sen kaç saattir buradasın biliyor musun?
Tahmini 26 saat. Arada siz de yapmalısınız. Öyle bir durmak iyi geliyor insana.
Ablam mı söyledi buradayım diye?
Yo. Ben olsam ne yapardım diye düşündüm.
Giremiyorum da içeriye. Ağlarım falan şimdi moralini bozarım diye korkuyorum. Biraz yakın olayım dedim bari. Döneceğim birazdan.
Üzme kendini. Ezel bu. Çıkar birkaç güne.
Yakın olacağım diye suç işledi, hapse girdi. Ne kadar çok seviyormuş Cengiz abi.
Ha, çok. Çok sever.
Şu günler bir geçse, gerçek katil bir yakalansa başka hiçbir şey istemiyorum. Yok, galiba istiyorum. Çürüsün o hapiste, ölsün hatta. Ya bir insan niye birini öldürür ya?
Vardır bir sebebi.
Halime bak, hapishane kapılarında bekliyorum.
O ne?
Ben merak etmeyeyim diye yazmış. Oradayken bile sevgilisini düşünüyor.
Sevgilisi mi? Olmuyordu hani o iş.
Oluyormuş. Yani seninle konuştuktan sonra bazı şeyler değişti biraz.
Haberim yoktu benim.
Bak ne yazıyor. Ya ben de okuyorum. Çok özür dilerim Ali.
Yo yo, sorun değil. Oku bakayım.
Rahatsız olursun diye dedim.
Ya alışacağız artık bunlara. Arkadaş değil miyiz? Oku oku bakayım.
Onca karanlığı bir tek senin yüzün aydınlatıyor. Her şey güzel olacak. Mümkün mü bu? Seni düşününce insan mutlu sonlara inanıyor.
Arkadaşın kafası karışmış biraz. Şimdi de hidayete vermek istiyor seninle.
<laughs> Of Ali, bilmiyorum. O da bilmiyor belli ki. Ben veremiyorum cevabı. Ama sen hayalimde mümkün diyorsun. Benimle gelirsen mümkün. İçeri girince söyleyeceğim ben de. Mümkün.
Ya hayatta her şey mümkün tabii. Olabilir. Çıksın da baksın artık imkanlarına.
Hoş geldin. İyi misin?
Gitmişsin revire.
Gittim. Aspirin verdiler.
Ezel. Sen olmasan ne yapardım ya? Ciddi söylüyorum lan. 2 haftaya çıkıyorsun buradan ama olsun. Benim için girdin içeri ortak. Nasıl bir şey ya bu?
Sen de benim için yapardın.
Yok ortak. Yapmazdım.
Senin şu kan kardeşin Ömer. O da böyle bir yere girdi değil mi? Gidebilsen gitmez miydin peşinden?
Giderdim. Gitmezdim. Gitmedim.
Yapacağım bir şey olsa yapardın ama değil mi? Yani ben de seni tanıyorum artık biraz Cengiz. Sen de arkadaşlarını yalnız bırakacak bir adam değilsin bence.
O zaman beni pek iyi tanımamışsın ortak. Ömer var ya... Bundan bayağı daha boktan bir yere girdi. Kaç sene bakayım? 6-7 sene.
8. Mert söylemişti.
Bir gün bile gitmedim yanına.
Niye? Dayanamazsın diye mi?
8 sene ortak. 8 sene. Ben daha 2 gündür buradayım.
Bayağı büyük bir şey yapmış olmalı. Neydi suçu?
Soygun, cinayet. Ama hiç kabul etmedi. Hiçbir zaman ben yaptım demedi.
Biri üstüne mi atmış yani? Kim biliyor muydu?
Yanarak öldü. Bir operasyonda. Ne biliyorsa onunla yandı.
Ramiz? O ne biliyor peki?
Ezel Bayraktar, ziyaretçin var. Bahar Tezcan.
Yok ya, bir şey olmaz. Geçti. Pansuman ha? Vallahi ben tek başıma gitmem ama biri elimden tutar götürürse o başka. Sen bilirsin. Hani sonra Şebnem kapatıyorum. Abi hoş.
Yanlış adamı vurdum Tefo. Yanlış adamı vurdum. Ezel vuracaktım. Mağara sarmış iyice. İş bitti. Cengiz içeride. Hala kıza içeriden mektup yolluyor. Bunun Bahar'ı bırakacağı falan yok. Yalan hepsi. Oynuyorlar bunlar benimle. Bok yoluna gitti Cengiz.
Kusura bakma abi ama sen Ramiz'den kurtulmak için satmadın mı Cengiz'i?
En zorunu ben yaptım. En büyük ödülü de ben alacağım. Alamazsam kimse alamaz.
Aslında yasakmış. 2 dakika verdiler. Bahar dedim ki Cengiz oradaysa anlamasın diye. Cengiz nasıl?
Alışık.
Çok titizdir o. Yatak yorgan filan. Her şeyi de yiyemez. Ülser var midesinde.
Eyşan sen yanlış adam çağırdın galiba. Ben Ezel. Cengiz içeride ama istersen onu versinler sana.
Hayır. Bana Ezel'i versinler. Ne zaman verecekler?
Mahkemeye kadar kalmalıyım. Şimdi ters bir şey yapmasın bize. O çok çalışan kafasını çalıştırmasın.
Casus olarak girdin yani. Ali demişti zaten. Ben hiç senin gibi birini tanımadım Ezel.
Ben tanıdım.
O kız mı? Hani geçmişteki.
Ama ben hapse girsem o beni ziyarete gelmezdi. Unutur devam ederdi yoluna.
İyi ki beni tanımışsın o zaman.
Evet. Sen de bir nevi öcünü alıyorum onun.
Beni kullanıyorsun yani.
Daha tam değil. Kullanacağım ama söz.
Ne yapıyoruz biz? Kocam hapiste ama ben mutluyum Ezel. Niye?
Bana bakıyorsun. Sana bakıyorum. Birbirimize bakınca garip bir şeyler oluyor Eyşan. Eskiden belki bir önceki hayatımızdan eksik kalan bir şeyler var sanki de. Onları tamamlıyoruz.
Ne o? Aşk mı?
Aşk, nefret, bitmeyen her şey.
Sonu fena biter ama o dediğinin. Harcarız birbirimizi. Göze alıyor musun?
Sonsuza kadar yaşamak isteyen kim? Sen? Sen alamıyor musun göze?
Görüşme bitti.
Söyle. Bir şey söylemeye geldim.
Mahkemede söyleyeceğim şey var ya. Söylemezsem Cengiz kurtulabilir. Ama söylersem girer bir daha da çıkamaz. Ya yapamazsam Ezel? Ya onu orada görüp yalan söyleyemezsem?
O zaman birbirimizi harcamamıza gerek kalmaz.
Ezel.
Çünkü beni bir daha göremezsin.
Ezel.
Ne yapacaksın Eyşan? Doğru olanı mı yapacaksın? Yapmak istediğini mi?
Bilmiyorum.
Yine buradasın Ezel. Çünkü intikam almak, bitmeyen soruların cevaplarını almaktır. Ama bin bir oyun da oynasan, gerçek çıkmayacak saklandığı yerden. Gerçek oyunun parçası olmaz. Oyun bitmeden öğrenemeyeceksin istediklerini Ezel.
Çıkaracağız seni buradan.
İnanıyorum. Sen söyleyince yapıyorsun. Evdekilere göz kulak ol.
Çünkü gerçek, umutsuz bir insanın son şansıdır.